Selam. Ne habersiniz? Umarım çok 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 iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Mikrofon biraz aşağıda kaldı gibi geldi. Şöyle yapayım. Ee, bugün kendime bir A S M R yapacağım. Hep size size dedim. Artık birazcık da kendime artık birazcık da kendime yapayım. Bu arada saçım nasıl olmuş? Diğer videolardan farkı anlarsınız. Ee, daha kumralımsı bir renkten, böyle sarı değil şu anda saçımın rengi. Çok böyle aşırı dip farkı vardı. O yüzden böyle bir şey yapmak istedim. Birazcık kahve içiyorum ki enerji gelsin. Ee, birazcık neden buradayım, ne yapıyorum gibi şeylerden de bahsetmek istiyorum bu videoda. Hazır böyle A S M R'ları falan da kendime yapacağım. Ee, şu an bildiğiniz gibi ben Bali'deyim, Endonezya'da. Ee, burada olmamın sebebi aslında çok uzun süredir yapmak istediğim ama bir türlü cesaret edip de yapamadığım bir şey. Yani hayalim olan bir şey. İşte e, dijital göçebelik kavramını e, hayatıma entegre etmeye çalışıyorum uzun bir süre. Çünkü ben çok uzun süredir aslında uzaktan çalışıyorum. İşim remote, yani sadece bilgisayar üzerinden de halledebiliyorum. Pandemiden beri beş yıl kadar bir süredir iş yerimi değiştirdim bazı aralıklarda ama genel olarak hep uzaktan remote işlerde. Ee, artık remote bir işimin olması, sadece evden çalışayım ee, gibi düşündürmesini istedim beni. Hep böyle işte farklı yerlerde de çalışmak, dünyayı gezerek, görerek, başka kültürleri tadarak çalışmayı istedim. Çok uzun süre aklımdaydı ama bir türlü cesaret edemiyordum tabii ki de. Ee, bu yıl cesaret ettim ve yaptım böyle bir şey. İlk buraya biz tatile gelmiştik abimle ben. Tabii ki de çok beğendim ve tekrardan geri gelmek istedim. Ee, bir şeyleri falan da araştırdım. Tatilde arkadaşlıklar kurdum, ettim. Ben e, buraya e, böyle yaşamak, artık taşınmak değil benim yaptığım. Zaten bu kavramın adı göçebe. O yüzden benim burada kurulu bir düzenim yok. E, gayet mütevazı, sadece iki yatağı olan, şurada bir ufak lavabosu olan, e, şu an böyle çok setup'ı bozmayayım diye gösteremiyorum ama çok mütevazı bir evde kalıyorum yani. E, o da Arkadaşımla harcamalarımı minimumda tutarak işte deneyimleyebileceğim şeylere para harcamaya çalışıyorum diyeyim. Uçak biletidir ya da başka bir şeylerdir. Ee, Asya ülkeleri zaten bizim ülkelerimize nazaran tabii ki daha ucuz ve e, daha fazla şey yapabiliyorsunuz. Öyle. Türkiye'de kurulu bir düzenim hala var. Benim evim Türkiye'de. Yani oraya tabii ki de döneceğim. Ne zaman olur, ne olur, ne biter bilmiyorum sadece. Sadece şu an yapmak istediğim şey, böyle bir işim var ve bunun hakkını vermek istiyorum. Yarın bir gün işim ofisten de olabilir. Türkiye'den ofisten ofise de çalışabilirim. Öyle bir durumda olduğumda da ya benim işim remote'tu, böyle bir şey yapmak istiyordum, hiç yapamadım demek istemiyorum. O yüzden şu an böyle bir fırsatım varken, farklı ülkeleri, farklı kültürleri tadarak çalışıp para kazanabiliyorken bunu yapıyorum. Ee, zor, gerçekten zor. Yani kolay değil. Çünkü e, U T C üç sa- e, saat dilimi, zaman diliminde çalışıyorum ben. Ee, o yüzden işim burada <laughs> sabah dörtte bitiyor. O yüzden böyle canlı yayın falan gibi bir e, konuştum ama e, bunu yapsak da çok sık yapamayız. Ne zaman yapacağıma dair de bir fikrim yok. E, çünkü dediğim gibi çalıştığım saat aralığı birazcık fazla. E, öyle umuyorum. E, yani güzel dilekleriniz için teşekkür ederim. Ben burada olduğumu söylediğimden beri aslında çok güzel mesajlar geliyor bana. İşte ne kadar güzel böyle bir şey e, yapmışsın. İşte tebrik ederim seni. Umarım işte herkes bu şeyde cesareti, cesarette bulunabilir gibi gibi. Umarım yani güzel dileklerinizden, güzel kalplerinizden dileyemediğiniz kadar güzel bir yaşamınız olsun sizin de. Eğer iyi bir kalbiniz varsa bu elbet bir gün oluyor. Ne kadar zorluklarla karşılaşırsanız karşılaşın. Buna o kadar kalpten inanıyorum ki güzel bir kalbiniz varsa bir şey olması gerektiği anda sizi bulacak en güzeli. Gerçekten buna kalpten inanın. Her ne kadar şu an zorluklar içerisinde olsanız da ben hayalimi gerçekleştirdiğim için çok mutluyum. Ee, bu yıl içerisinde Bangkok, Singapur, Malezya, Bali e, gibi ülkelerde bulundum. Ve burayı daha çok beğendiğim için şu an buradayım. Burada vakit geçiriyorum. Ee, İnşallah ilerleyen zamanlarda da işte belli başlı Asya ülkelerini, Vietnam, Sri Lanka gibi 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 gitmek istiyorum. Ne zaman olur bilmiyorum ama şu an birazcık daha uzun vadeli olarak Bali'deyim. Böyle e, güzel dilekleriniz için çok teşekkür ederim. İlk videolarımda bunlardan çok bahsedemedim çünkü e, halihazırda ben de adapte olmaya çalışıyordum bu kararıma ve evet şu an buradayım e, gibi kaldım yani.
Ben de bir şeyleri tam oturtmadan size de bir şey aktarmak istemedim. Böyle ülkeme bırakmadım. Kurulu düzenim hala Türkiye'de. Sadece e, elimde olan bu fırsatı değerlendirmek istiyorum. O kadar. O kadar dedim. altı yedi dakikadır konuştum ama bunu çok merak ediyordunuz. E, yorumlarda geliyordu. E, nasıl toparlarım, nasıl derim mi biraz düşünmek istedim. Bir de ben de biraz adapte olmak istedim sürece açıkçası. E, o yüzden şimdi söylüyorum. Böyle arkadaşlar, galiba deminki açıda mikrofon bir tuhaf duruyordu, emin değilim ama şey kulaklık artık bilemeyeceğim. Setup biraz saçma çünkü <laughs> yani yapacak bir şey yok. üç aydır bu arada dijital göçebeyim. üç aydan beri ailemden, evimden uzaklardayım. Ee, çok özlüyorum onları ama e, çok sağ olsunlar ki ailemde sen mutluysan, sen okeysen, biz zaten okeyiz kişileri her zaman çok yanımdalar. Ee, öyle. Ne zaman ne gösterir, ne biter, ne olur bilmiyorum. Sıkılabilirim. E, ülkeme hemen dönebilirim bilmiyorum. Ara ara zaten hani komple artık dışarıdayım değil yani, ülkeme dönerim. Daha yakın yerlere giderim. İşte buradan çok fazla arkadaşlarım oldu. Farklı yerlerde oturan, işte Dubai, Kazakistan, o da arkadaşım zaten Kazakistan'da. İşte oradan oraya, oradan oraya belli bir süre işte daha yakın mesafeler. Ben direkt Asya'ya geldim tabii ama belki daha yakın mesafeler olur, bilmem ne olur. Göreceğiz. Ee, böyle. Ee, ben bir hayalimi gerçekleştirdim. Dileyen herkese çok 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 daha güzeli nasip olsun inşallah. Teşekkür ediyorum güzel dilekleriniz için. Öyle açıklamak istedim. Soranlar oluyordu çok fazla. Ee, dediğim gibi ben de çok sürecin içerisindeyim. O yüzden net bir şey söyleyemiyorum. Her şey kalbiniz kadar e, güzelliklerle gelsin size de. Şimdi kendime A S M R yapacağım. Çünkü benim de rahatlamaya ihtiyacım var. Buralarda e, şöyle bir uyku bandı aldım. Ups. Burada çok geç saatte yattığım için ben e, sabah buradakiler de en, yerel halkı yani çok erken başlıyorlar güne. O yüzden böyle sabah ışıktan falan uyanmayayım diye böyle bir göz bandı aldım. İçinde de şöyle bir şey var. Bu da böyle işte fazla bilgisayara baktığımda eğer öyle sıcak suya ya da soğuk suya koyuyorum. Gözlerimi böyle yapıyorum. Böyle iyi geliyor gözlerime. Bunu Miniso'dan aldım burada bu arada. E, Türkiye'de de var bunlardan. Bende de vardı böyle jelli. Siz de eğer böyle çok bilgisayara, Telefona bakarken gözleriniz yoruluyorsa yapabilirsiniz. Bu arada saçlarım nasıl olmuş, onları da yazın yorumda. Rengi ben bayıldım. Çok çok tatlı oldu. Zaten bir önceki videomda e, boya numarasını vermiştim. Çok beğendim ve memnun kaldığım için. Saçın sarısından memnun olmayan kız arkadaşlarım kullanabilirler gönül rahatlığı ile. Cila olarak ama internetten cila tarifine bakarsınız. Komple boyamadım yani. Ee, bunu tabii ki de şu an böyle gözüme koyup beklemeyeceğim ama işte hani e, kendimi rahatlattığım bir yol diye göstermek istedim. Bir tütsü yakalım ya. De kahve içeyim ya. Şu görüntüyü çok seviyorum. Ruj. Şöyle ufak şeylerden mutlu olacaksın. Buradaki yerel halk e, hep tütsü, Canang Sari denilen e, ne denir böyle, nasıl Canang Sari denilen bir şey koyuyorlar sabahları dükkanlarının, evlerinin önüne Tanrı'ya şükranlarını göstermek için sürekli tütsü yakıyorlar. Sabah erken saatlerde her yerden tütsü kokuları geliyor. Çok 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 güzel. Burada zaten her yerde tütsüler falan satılıyor. Oh. Şöyle kötü enerjilerimizden arınalım. Sizlere iyi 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 mis gibi enerjilerim gitsin, mis gibi. Kötülükler gitsin, iyilikler gelsin, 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 iyilikler gelsin, iyilikler gelsin, iyilikler gelsin. Şurada da bir malam var. Bunu böyle tütsüyle arındırıyorum. Biri değer eder, enerjisi geçmesin diye kodluyorum bunu. Kötülüklerden arındırıyorum. Rım rım. Doğal taşlı. Arada duman çıkacak oradan. Yangın değil, tütsü. Ay şu an şeyim var ama sakalım ya. Bunun sesi çok güzel. Ben kendim yaptım. Ups. Doğal Taşlardan. Yaşasın. <laughs> Güzel duruyor değil mi? Ay keşke cevap yazabilseniz. Neyse TikTok. Bu arada TikTok'tan ben canlı yayın yaparsam çok kötü olur çünkü benim gözlerim çok kötü görmüyor. İşte siz oralardan bir şeyler yazarsınız ve ben şöyle olurum. Ee, tamam. Böyle gözlük takayım. Gözlük en iyisi. Ruj sürelim. Video çekmeden önce enerjim çok düşük oluyor. Video çekerken enerjim yükseliyor. Ya gerçekten karşımda değilsiniz ama enerjiniz bana geçiyor. Bu, bunun başka bir açıklaması olamaz. Çok tuhaf bir şey. Sıcak oldu. Biraz fazla konuştuğum için çok uzun da tutmayacağım bu videoyu. Ee, biraz böyle kendi sevdiğim triggerlar olur. Hem de sizin merak ettiğiniz soruları yanıtlamış oldum. Triggerlar sadece. Şöyle de, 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 de. Yüzüme sürünce de buradan ses çıkmıyor. Küçükken abimle şey yapardık. Yüzümüzü böyle yavaş yavaş kaşırdık. Böyle böyle ilk yüzünü kaşıyan kaybederdi. Aslında çok küçükken <laughs> hala yapabiliriz biz onu. Ve ben hep ilk kaşıyan oluyordum, evet. Hadi size de yapayım birazcık ya. Öf, kıyamam. Tamam yeter.
Böyle masal kitabı okumak istiyorum ama burada nereden bulacağım masal kitabını, yok. Telefondan, bilgisayardan falan mı okusam acaba? Sayfa sayfa çevirmek istiyorum ama yok. Bir tur daha tütsü. Oh, çok güzel koktu. Bayağı koktu bu arada çünkü ses gelmesin dışarıdan diye her yeri kapattım şu an. Burada kış yok arkadaşlar. Harika. Harika. Gerçi şimdi ben böyle yılbaşı temalı şeyleri çok seviyorum. O yüzden böyle şey olmaması, kardır bilmem nedir. Ya yılbaşı şeyleri yine vardır tema olarak da. Yani böyle yıl, yılbaşında böyle kar bilmem ne falan olayları burada yok yani. Hep çok sıcak. Ve tabii ki de benim en sevdiğim biraz saçlar olabilir üstünde. Ben çok ağır tarıyorum saçı ya. Saçın rengi gerçekten çok iyi ya. İnanılmaz.
Yani nasıl becerdim bilmiyorum. Bir de kötü olsaydı burada ne yapardım onu da bilmiyorum. Tam böyle bebiş kumralı sarısı. İlk yaptığımda bu arada biraz gri gibi olmuştu ama şu an çok okey. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum izlediğiniz, dinlediğiniz için. Bu böyle biraz A S M R'dan ziyade e, benim hakkımda merak ettiğiniz e, konu için konuştuğum bir video olmuş olsun. E, çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Güzel dilekleriniz, güzel kalpleriniz, güzel yorumlarınız için size çok teşekkür ederim. Burası çok harika bir platform. Ee, buraya başladığımda bu kadar harika, güzel kalpli insanlarla bir arada olacağım bilmiyordum. E, yaptığınız eleştirisel yorumlardan tutun, yazdığınız güzel yorumların kalitesine kadar hepiniz harika insanlarsınız. Çok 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 teşekkür ediyorum sizlere. Güzel dilekleriniz, güzel kalpleriniz için. Kalplerinizden çok çok daha güzel şeyler bulsun sizi. İstediğiniz her şey hayalinizin de ötesinde gerçek olsun inşallah. Çok teşekkür ediyorum tekrardan izlediğiniz için. Bugün duygusalım. Gerçekleştirdim bir hayalimden bahsettim sizlere. İnşallah sizlere bir ilham, inşallah sizlere bir e, ön ayak olmuş olur yapmak istediğiniz her ne varsa. Mis gibi güzel uykular, iyi geceler diliyorum.